Ama şu anda genel değerlendirme yapmak üzere değerli milletvekilimiz Bülent Kuşoğlu e, yanımızda. E, mikrofonu ben arz ediyorum kendilerine. Buyurun efendim.
Çok teşekkür ederim başkanım. Ee, Murat Hocam'ın dediği gibi kan şekerim yükseldiği, herkesin acıktığı bir saatte konuşacağım. Ben de mümkün olduğunca kısa tutmaya çalışayım. Ama öncelikle e, bu çok çok önemli konuyu gündeme getirdikleri için e, Türk Demokrasi Vakfı yöneticilerine başta Baki e, Mert e, kardeşime çok teşekkür ediyorum ve ayrıca programda bana da yer verdikleri için Türkiye Büyük Millet Meclisi yönetimine de müteşekkir olduğumu söylemek isterim. Şimdi e, güzel konuşmalar yapıldı. Sizler de ilgiyle izlediniz. E, çok güzel. Öğleden sonra da çok iyi konuşmacılar var. Yine e, konunun dört başı mamur bir şekilde anlaşılacağını umuyorum. Çok önemli bir konu. Hepimiz çok e, zor bir zamanda yaşıyoruz. Yani bizim bizden önceki kuşaklar bizim yaşadığımız şu zorlukları, sıkıntıları herhalde yaşamamışlardır. Çok zor bir dönemdeyiz. Ee, Mustafa Süleyman var. Ee, hocam bilir. Ee, İngiliz e, girişimci ama aynı zamanda biraz da filozof yönü var. Yeni bir dalga geliyor diyor hepimizin üzerine. Bu dalganın altında kalmamamız lazım. Bu dalga çok boyutlu bir dalga. Yani e, biraz önce konuştuğumuz gibi teknolojik yönü var, ekonomik yönü var, e, toplumsal yönü var. Her yönüyle yeni bir dalga, yeni bir düzen e, oluşuyor. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra, yani yetmiş beş seksen yıl önce e, yeni bir düzen kuruldu savaştan sonra. Yani bu kurallı bir düzendi, bir hukuki düzendi, uluslararası kurallar e, vardı, uluslararası kuruluşlar vardı. Bunlar o uluslararası kuralları kuruluşlar vasıtasıyla yerine getiriyorlardı. Adaletsizdi, sıkıntılar vardı. Bunlar ayrı ama bir düzen vardı. Şimdi girdiğimiz dönemde bir düzen yok. Sadece müthiş bir güç savaşı var. Herkes gücüyle orantılı olarak e, bir şeyler kapmak istiyor yeni dünyadan, yeni e, oluşacak olan dünyadan. Yeni oluşacak olan dünyanın kuralları belli değil. Ne olduğu belli değil. Nasıl olacağı belli değil. Ama yeni bir düzen, yeni bir dünya olacağı kesin. Bunu bazı arkadaşlar işte tek kutuplu dünyadan çok kutuplu dünyaya geçiyoruz diye tanımlıyorlar. Başka şekilde tanımlamalar da var ama radikal bir değişimin olacağı kesin. Öyle bir döneme giriyoruz. Savaşlar olacağı kesin, sıkıntılar olacağı kesin toplumlar için, insanlar için. Savaşlar zaten başlamış durumda ama bu savaşların nereye kadar evrileceğini de tam olarak bilemiyoruz. Ama askeri savaşlar şart değil. İşte biraz önce konuştuğumuz gibi teknolojik savaşlar, ekonomik savaşlar, E, ve dünyada ilk defa e, bu boyutlarda e, oluşan bir göç olgusuyla karşı karşıyayız. Tabii tüm bunlar bir anormallik getiriyor. Şimdi e, böyle değişim dönemleri e, toplumları çok korkutur. Korkan toplumlar da aptallaşır ve ahlaksızlaşır. Murat Hocam e, ahlak boyutuna da e, değindi bir ara. Toplumlar korkar, aptallaşır ve ahlaksızlaşır. Öyle bir dönemi, bu bütün dünya için geçerli. Öyle bir dönemi yaşıyoruz, yaşayacağız e, önümüzdeki yıllarda. Ve çok sıkıntılı bir dönem yaşayacağız. Dolayısıyla e, milli güvenlik e, savunma belgelerine, belgelerine çok ihtiyaç var. Yani her ülkenin, her devletin kendisini koruması e, için tedbirler alması lazım. Bu tehditleri öngörmesi lazım. Şimdi bu tehditlerin birçoğunu gördük burada ama ben ilave olarak mesela teknolojide yapay zeka yanı, yarı, yanı sıra e, CRISPR Cas dokuz teknolojisi var. Yani insanların genleriyle yeni hastalığı olmayan, işte belli boyda, belli güzellikte insanlar da yaratılabiliyor. Bu teknoloji de dünyayı değiştirebilecek bir teknoloji. Bunlar çok önemli konular. Ee, askeri konuları biliyoruz. Gıda, su ve çevre konusu öyle. Enerji konusu çok çok önemli. Ee, ekonomi öyle. Yalnız ekonomi deyince ben ilave şunları söylemek istiyorum. Ee, ekonomi konusunu irdelerken muhakkak paranın yapısının, içeriğinin değişmekte olduğu ve değişeceği, yani para değişecek ekonomiyle ilgili bunu görmemiz lazım. Para değişiyor zaten ama dünyadaki rezerv paranın da değişeceği bir döneme girdiğimizi de görmemiz lazım. Bir ihmal etmememiz gereken konu bütün dünya ülkelerinin çok borçlu olduğu. Dünyada ilk defa bu kadar borçlu bir dönem yaşıyor ülkeler. Bireyler de borçlu ama ülkeler çok e, büyük oranda borçlu. Bir de reel ekonomi, finans ekonomisi e, reel ekonomi kat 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 aşmış vaziyette. Yani gerçek ekonomi, reel ekonomi bir finans ekonomisi türedi. E, maalesef e, finans ekonomisi üzerinde bir e, yapı söz konusu oldu. Bu tabii e, sahte bir yapı, çürük bir yapı maalesef. Klasik üretim şekli ve ilişkilerinin ileri teknoloji ve ekonomi yapısına dönüştüğü bir dönemi de yaşıyoruz. O klasik e, ekonomiden e, çıkılıyor, farklı bir ekonomiye e, geçiş söz konusu ve ekonomik ilişki ve organizasyonun insanı devre dışı bırakabileceği e, bu yapay zekayla e, bir çağ yaşıyoruz.
E, hocam çok iyi anlattı. Gelir ve servet adaletsizliğin çok riskli olduğu bir dönemi yaşıyoruz ekonomide. Yani dolayısıyla ekonomi çok önemli bir e, risk, tehdit oluşturuyor. E, Türkiye açısından da tüm dünya ülkeleri açısından da. E, o kadar önemli e, gelişmeler var ki mesela e, bilimde metafiziğin bilim konusu olması. Yani şimdiye kadar bilim dışı kabul ettiğimiz birçok konunun, yani kuantum da aşıldı. E, metafizik e, konuların artık bilim konusu haline gelmesi, insanların beyninin e, okunması vesaire, bunlar da milli güvenlik konusu. E, yani ülkeler, bazı ülkeler bunlarla da uğraşıyor. Bunları da dikkate almak zorundayız e, hepimiz. Şimdi ben, yani Picasso'ya sormuşlar ya, e, söylemişler bana, bize bir vahşi at resmi tüm dünya için. Ama sadece Türkiye için değil bu e, sıkıntılar. Türkiye için önemli miktarda sıkıntı söz konusu ama tüm dünya için bu saydığımız riskler, tehditler tüm dünya ülkeleri için söz konusu. Amerika Birleşik Devletleri dahil, Çin dahil olmak üzere. Dolayısıyla çok umutsuz olmaya gerek yok. Yani e, diğer ülkeler için de söz konusu olduğu için. Ama Türkiye bu ekonomik e, riski dolayısıyla, ekonomiyle ilgili riskleri dolayısıyla büyük sıkıntı altındadır. Bunu görmemiz lazım. Teknoloji yönünden büyük sıkıntılarımız var, görmemiz lazım. Yani bugün onları çok somut olarak konuşmadık ama mesela ekonomiyle ilgili riskler, yumuşak karnımız bugün Türkiye'yi birçok alanda taviz verme noktasına getirmiştir. Enerji bağımlılığımız Türkiye'yi büyük sıkıntılara sokmaktadır. Bunları da tartışmamız lazım ayrıca. Teknolojideki bağımlılığımız yine benzeri e, tehditlerle Türkiye'yi karşı karşıya bırakmaktadır. Bunları da görmemiz lazım. Ben bu tehditlerin e, yanı sıra bugün askeri konuları da işlemedik ama e, sosyal konular ve sosyolojik değişimi, gerçi Murat Hocam çok iyi anlatıyordu onları, e, vakti olsa daha da iyi işlerdi ama bunun da çok önemli olduğunu, ayrıca e, tartışılması gerektiğini düşünüyorum. E, önümüzdeki yıllarda Türkiye için tabii genç nüfus e, gittikçe azalıyor, yaşlı bir nüfus Türkiye için söz konusu oluyor. Şu anda e, mesela önümüzdeki yıl bütçesi üç trilyona yakın açık verecek. Ama e, Sosyal Güvenlik Kurumu'na hazineden transfer edilen rakam herhalde altı yedi trilyon olacak. Yani Türkiye'nin e, bütçe açığının iki misli, üç misli e, önümüzdeki yıl söz, yani şu anda da var zaten ama önümüzdeki yıl ve yıllarda büyük açıklar söz konusu olacak.
Türkiye'nin de e, insan gücüne ihtiyacı var ama çok büyük bir sorun, beyin göçümüz var. Biz nitelikli, dil bilen, e, teknolojiyi bilen, e, çağı bilen insanlarımızı, beyinlerimizi kaybediyoruz. Hızla başka ülkelere gidiyor gençlerimiz. Böyle bir sıkıntımız var. Ha bu sadece Türkiye için değil. Bu Yunanistan için de var, Bulgaristan için de var, Almanya için de var. Birçok ülke için bunlar söz konusu ama kaybetmememiz gerekiyor. Bunlarla ilgili tedbirler almamız gerekiyor. Tabii bütün bunların yanı sıra e, değinmediğimiz bir konu olarak da e, madem bu kadar e, değişim bir e, değişim dönemi yaşıyoruz, devletlerin de değişmesi lazım, yönetimlerin de değişmesi lazım. Yani klasik yönetim anlayışıyla, devlet anlayışıyla e, bu sorunların üstesinden gelemeyiz. Farklı bir dünya var artık. Şimdi e, yapay zeka ile, A I ile ilgili olarak e, çok güzel e, bir deyim kullandı hocam. Yani siber güvenliği e, A I'nin ya da e, yapay zekanın, yapay zekanın e, siber e, güvenliği. Şimdi yapay zekayı kullanıyorsunuz ama bütün bilgiler, bütün bilgileriniz e, belli bir yere akıyor, belli ülkelere akıyor. Şirket olarak da bu bilgilerin akmasını istemezsiniz, ülke olarak da akmasını istemezsiniz. Farklı yapılara ihtiyaç var artık. Yani hem e, şirketler için, kurumlar için hem de e, devletler için farklı yapılara, organizasyonlara ihtiyacı var. E, Türkiye'nin de diğer ülkelerinde bunları görmemiz lazım. Bu kritik nadir elementler konusu mesela çok önemli. Tüm bunları kavrayabilmek için e, farklı anlayışlara ihtiyaç var. Bir de bu milli güvenlik belgeleri, evet, e, bildiğim kadarıyla en son e, Ocak ayında, bu senenin Ocak ayında e, Milli Güvenlik e, Savunma Belgesi'ni kabul ettik.
iki bin yirmi beş.
Her beş yılda bir gerekli görülürse e, tazeleniyor.
Her zaman.
Ama buna e, mesela ilk defa biz yapay zekayı aldık bu sene. Ama e, biraz önce söylediğim teknolojik konuları e, da almak gerekiyor, diğer konuları da almak gerekiyor. Fakat bunlar yanı sıra yani sadece milli güvenlik belgesine bunları almak da yetmiyor. Yani bunların aynı zamanda bir hukuki belge olması lazım, bir bütçe belgesi olması lazım, anayasal belge de olması lazım. Yani uygulamaya koymadıktan sonra bir anlamı yok. Şimdi biz yapay zekayı milli güvenlik belgesine aldık ama Çin'de ilkokullarda yapay zeka ders olarak okutuluyor. Zorunlu ders olarak okutuluyor. Hocam uyardı. Şimdi böyle bir dünyadayız. Yani rekabet edebilmek, bu tehditleri yok edebilmek için e, bu e, şeyi gerçekleştirmemiz gerekiyor. E, ger, e, şeyi e, bu tehditlere karşı yapılması gerekenleri muhakkak gerçekleştirmemiz gerekiyor.
Evet, e, notlarımı toparlamaya çalışıyorum. E, evet, yani sonuçta e, büyük bir dalga geliyor. Hepimizi etkileyecek olan bu dalga, bütün e, dünyayı, bütün ülkeleri etkileyecek olan bu dalga konusunda umutsuz olmamamız gerekiyor. Tüm dünyayı etkiliyor çünkü. Biz de bunun farkında olarak, fevkinde olarak gereken mücadeleyi yapmak lazım ama e, yine e, Mustafa Süleyman'ın e, sözüyle yaklaşan bir dalga var ama inşallah bu tsunami değildir. Hepimizi yok etmez bu e, tsunami e, diye e, bağlayayım son cümlemi. E, sabrınız için çok teşekkür ediyorum bu saatte.
Hadi.
Bir şey daha müsaade ederseniz araya girmediniz, ilave edeyim. Bir de ilk defa, ilk defa mevcut nesiller, bizden sonraki nesiller, kendimi kastediyorum, kendisinden önceki nesillere göre ilk defa umutsuz yaşam konusunda, ekonomi seviyesi konusunda. İlk defa böyle bir dönem yaşıyoruz. Yeni nesiller bize göre daha umutsuz gelecek konusunda. Bu çok önemli bir konu. Bunları da dikkate almak zorundayız hep beraber.
Çok teşekkür ediyorum Sayın Milletvekilimize. Çok değerli değerlendirmeleri ve e, toparlamaları ve yine e, ikazları sebebiyle.